Şimdi Özgür Özel doğru söylüyor. Bugün bir seçime gidilse bu yapıyla Millet İttifakı'nın kazanacağı gözüküyor. Doğru söylüyor ama iki bin yirmi üç yılına daha çok zaman var. Yani iki bin yirmi üç yılına kadar hangi ittifaklar ne hale gelir ve köprünün altından her zaman söylediğim gibi çok sular akar. Bence çok erken. Bugün seçime gidilmesi halinde Özgür Özel'in dediği geçerli konumda. Burada Millet İttifakı'nın adayı Cumhurbaşkanı olacak diyor. Bugün olsa belki olur. O da gösterecekleri adaya bağlı. Her parti kendisi Cumhurbaşkanı adayı olarak parti lideri çıkması lazım. Daha sonra en çok oy alanın etrafında odaklanmaları gerekir diye düşünüyorum. Böyle olunca da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olmalıdır. Ve net bir şekilde bunu ortaya koymalıdır. Çünkü millet diyor ki efendim partiler birlikte karar verelim kim aday olacak. Yok kardeşim, partiler kendi genel başkanlarını aday göstersinler. En fazla oy alan etrafında da halka oluştursunlar. Bu da ne demektir? Millet İttifakı'nda en fazla oy alacak kişi Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Bir bakarsınız Meral Akşener sürpriz yapar, onu bilemeyiz. Bakarsınız Muharrem İnce sürpriz yapar, onu bilemeyiz. Onun için e, bu konuyla ilgili efendim daha erken şu anda konuşmak, daha iki bin yirmi üç yılının Haziran ayına çok zaman var. Yani nereden bakarsanız on yedi on sekiz ay var. Bir buçuk yıl var.